Şimdi son attığım tweetle alakalı bir tane takipçim çok güzel bir mesaj yazmış. Ben de güzel açılımlara sebep oldu ve dedim ki bu mesajı güzel bir canlı yayınla taçlandırayım en iyisi. Tipimizi düzelttiksek. <laughs> Demiş ki e, peki kadınların sapıkça bakışlara maruz kalması realitesini kadınlar nasıl yaratıyor? Bunu kadınlar mı yaratıyor demiş. Dedim ki evet, realiteyi biz yaratıyoruz çünkü. Dolayısıyla evet, bunu kadınlar yaratıyor. Ee, peki demiş, kadınlar işte limitli inançları temizlemek gerekiyor dedim. Kadınlar limitli inançları temizlerlerse sapıkça bakışlar olmayacak mı? Evet dedim, olmayacak. Sonra maalesef realite, yani düşünce sisteminizi anlıyorum, buna katılıyorum da ama realite böyle işlemiyor demiş. Dedim ki işliyor. Ben böyle deyince de bir gün sizi ve İdil ve Eliza'yı Bağcılar'da görmek isterim bunu bana kanıtlamanız için demiş. Dedim çok güzel konu. Konu çok güzel. Şimdi çok güzel bir şekilde açıklayacağım. Arkadaşlar, realiteyi biz yaratıyoruz. Beni ve İdil'i Bağcılar'da görmesi imkansız. Çünkü Bağcılar semtinin İdil'le ve benle, benim realitemle titreşimleri tutmuyor zaten. Çok fazla limitli inanç temizledikten sonra kendinle, değersizliğinle, utancınla alakalı dişilik, erkeklik, işte ilişkiler, seks, yaratım, bunlarla ilgili çokça fazla limitli inanç temizledikten sonra, yeterince içsel çalışma yaptıktan sonra sen böyle bir realite yaratamazsın ki. Güzelliğinden dolayı saldırıya, sapıklığa, atağa maruz kalacağın bir realite yaratamazsın. Dolayısıyla öyle bunu yaşayabileceğin realite, diyelim ki bu realite Bağcılar'a gitmek olmaz, yaratılmaz. Yaşadığın her şeyi sen yaratıyorsun. Bunu zaten kabul ettikten sonra içsel çalışma, gölge kimlik entegrasyonu ve şifa çalışmalarını yapabilir insan. Mağdur ve kurban psikolojisiyle yaklaştığınız zaman hiçbir spiritüel çalışmayı ya da kişisel gelişim çalışmasını yapamazsınız zaten. Öyle işlemiyor. Bunu kabul etmek gerekiyor. Realitemi ben yaratıyorum. Fazla kilolarımı da ben yaratıyorum. Kıtlık bilincini de ben yaratıyorum. Mobbing yapan patron ya da e, sosyal çevreyi de ben yaratıyorumu kabul ettikten sonra ben bu yaratımı nereden yaratıyor olabilirim diye içine dönmeye başlıyorsun. Ondan sonra radikal bir dürüstlükle kendine bakabilmeye başladığında çalışmalar sonuç verir. Ki ben bunun yaşayan bir örneğiyim. Bunu daha detaylı güzel örneklerle anlattığım bir YouTube videom var. Ee, gölge kimlik eğitimlerinden kırk dakikalık bir kesit vermiştim orada. Ve orada mesela ben para yaratamıyordum eskiden. Çünkü genç yaşta parası olan kadına kötü gözle bakarlar. Ya eskortluk yapmıştır, ya servet avcısıdır, Ya e, işte zengin koca, zengin sevgili tarafından işte aynı şeye çıkıyor hepsi aşağı yukarı. Zaten spon, sponsoru vardır bu şekilde. E, genç yaşında parası olan kadına kötü gözle bakılır inancı. Bu bana annemden geçiyor. Annem de çok büyük paralar kazanıp elleriyle sabote ederek o paraları hep reddetmiş bir kadındır. Ve ben şöyle büyüdüm. Ben e, o şirkette şu kadar komisyonum vardı. Alman müşterim bana Porsche hediye etti, reddettim falan filan. Komisyonunu ödeyememiş. Adam batmış. Adam da diyor ki benim arabalarımdan birini al, nakitim yok ama sana paranı ödeyeyim yani falan. Reddediyor. İşte ceketimi aldım, çıktım gittim. Çok ünlü bir tekstil firması var. Neyse adını söylemeyeyim, bilmem ne holding diye ve sonra bunun inşaatları da var. Çok ünlü, herkes görmüştür. Her yerde her zaman afişlerini görüyorum. doksanlarda bu adam anneme aşıkmış. Ee, yok kabul etmemiş bilmem ne. Ee, yine komisyonunu almamış. Ceketini almış çıkmış çıkmış falan filan. Sonra ben de aynı senaryoları yaşamaya başladığımda kendimi böyle buldum. Benim de birkaç tekstil firmasından, annem tekstilciydi. Ben de tabii onun kızı olarak tekstilci oldum falan. iki bin on üç iki bin on dört çok başarılı, çok başarılıydım. Şirketin en başarılı elemanıydım. Şirketin cirosunu ikiye katlamıştım. Bir yılda yirmi yıllık şirketin cirosunu ikiye katlayacak kadar çok iş yapmıştım. O benim bolluk bereketim. Ve komisyonumu almadım ve hatta kavga ettim. Ceketimi aldım çıktım. Tazminat <laughs> bile almadım falan. Sonra çalışmalar yapa yapa o para bana gelse ne olur gördüğümde e, ve zaten bu paralar bana gelmeye başladı, para yaratmaya başladığımda e, üç dört yıl önceki sosyal çevremde işte adım çıkmaya başladı falan. Yeliz bu parayı nasıl yaratıyor? Yeliz bu parayı nasıl yaratıyor? Bileğimin hakkıyla. Ama bu sosyal bir programlanma, bu viral bir programlanma hatta. Ee, bu bütün kadınlara işlenen bir program ki kadın gücünü, bolluk bereketini, rahim gücüyle yarattığı bolluk bereketini kabul edemesin diye ve sürekli mağdur ve kurban psikolojisinde kaldın, kalsın diye sistematik olarak toplumumuza çok çeşitli yol ve yöntemle, çok çeşitli saymakla bitmez eterik alandan, spiritüel alandan, zihinsel alandan, özellikle filmlerle ve dizilerle çok fazla yapılıyor bu viral programlanma. Bunu temizledikten sonra ve başka bir takım şeyler de vardı. Mesela şifacı dediğin para kabul etmez, şifa parayla yapılmaz, paralel hayatlara, geçmiş hayatlara gidip temizlikler yaptım falan. Bu illa paralel hayat, geçmiş hayata gitmek gerektirdiğini gerektiğini söylemiyorum. Hatta benim eğitimlerimde, benim çalışmalarımda öğrettiğim yollarda birincisi gölge kimlik entegrasyonuydu. Şu an birincisi içimizdeki çocuk çalışması olacak. İkinci sırada gölge kimlik entegrasyonu geliyor. Paralel hayatlar da var çok gerektiğinde. Oralara da gidiliyor ama sırf paralel hayat ve regresyoncuyla bu iş olacak bir şey değil. Karakter gelişiminizin sorumluluğu her zaman size ait. Bunları detaylı bir şekilde eğitimlerimde anlatıyorum. Ve beni sorgusuz sualsiz dinleyip radikal dürüstlükle kendi karanlıklarına bakabilmeye cesareti olanların hayatında kuantum sıçramaları ve bu yani son gölge kimlik eğitiminden hiçbir şey yazamadım. Çok yoğundum çünkü oradan normalde danışan hikayeleri diye anlatıyorum. Gerçekten çok büyük değişimler var. Ya ben bunun yaşayan örneğiyim her şeyden önce.
Mesela yine görünürlükle ilgili e, istediğim semtte ve istediğim çevrede yaşamama rağmen, bunu eğitimimde anlatıyorum, bu inanılmaz iyi bir örnektir. İnsanlarla aramda görünmez bir perde vardı her zaman. Bu neden diye sorduğumda bu bana gösterilmişti. Bunun nedeni kendime karşı duyduğum utançlar. Kendimden utanmam ama bunun farkında değilim kendimden utanıyor olduğumu. Herkes kendinden utanıyor. Bütün toplum sürekli kendisinden utanmakla ayrıca programlanıyor. Bir de onu çözdükten sonra çalışmalarla ciddi bir gölge kimlik entegrasyonu ve utancın içinden geçmek gerekti. Onu çözdükten sonra çok büyük o perde kalktı. O insanlarla aramdaki perde kalktı. Eğitimlerimde buna çok büyük yer veriyorum. Onları tespit etmek gerekiyor her şeyden önce. Yani evet, güzel olduğum için, dişi olduğum için e, toplum sapık, bunu kaldıramaz ve bana saldırır gibi ve zaten bu programlara binlercesine, her bir programın yan varyantı var ve bu, bunlar binlerce e, sağ olsun dünyayı yöneten <laughs> karanlık güçler hiç aralık bırakmamışlar. Oradan düşmezse şuradan düşüreyim diye. E, bu inançlara sahipseniz siz zaten o realiteyi yaratırsınız. Aslında buradan çok ciddi, radikal bir şey söylüyorum. Bunu hatta biraz tepkiye bile sebep olacak bir şey söylüyorum ama bunu yakalayabilecek misiniz bakalım. Başınıza gelen evet tüm kötü şeylerden siz sorumlusunuz. Bunun yaratımları sizde arkadaşlar ve hayatınızda değişim yapmak istiyorsanız yaratımın gücünün sizde olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Kurban ve mağdur psikolojisinden çıkmanız gerekiyor. Çocuklukta başımıza gelen şeyler de bizim sorumluluğumuzda. Evet, zaten o yüzden şifa çalışmalarında kendini affeder misin? Yüksek benliğin sorduğu soru budur. Ben niye kendimi affediyorum? Çünkü ruh kontratını sen yaptın buraya gelirken. Buradan da başka bir konuya geçeceğim. Bizim jenerasyon, son üç gelen jenerasyon, daha önce bunu söylemiştim. Ara jenerasyon, eski paradigmaları kapatıp yeni paradigmalara yaratacak olan jenerasyon. Bunun için eski paradigmadaki programlara sahip olup ve bütün insanlık taciz çekirdek programıyla yönetiliyor, Stockholm Sendromu programıyla. Bu bütün insanlığın yönetildiği ana program. Onu kapatıp yeni paradigma yaratabilmemiz için kendimizde bunu transforme edebilmemiz gerek. Kendimizde bunu transforme edebilmemiz için o travmaları spesifik olarak yazıp geliyoruz. Ben insanlığın bu yarasını iyileştireceğim. O yüzden kendimde bunu dönüştürmem lazım diye onu yazarak gelen kişi bendim, evet, ve birçok kişi öyle. Çünkü ışık işçiliği illa böyle Instagram'da bu işi yapıp yaşam koçu, spiritüel bilmem ne olmayı gerektirmiyor. Çünkü sen kendini dönüştürdüğünde kolektife büyük katkıda bulunuyorsun.
Sen kendini dönüştürünce senin yaydığın titreşimler değişiyor ve dönüşüyor. O yüzden de zaten ifşa işlerini bıraktım. Kişiler kendisini dönüştürerek, kendisini dönüştürerek kolektife katkı olabilir. Kendisini dönüştürmeden bir noktada anlatarak uyandırabilir ama asıl dönüşüm biz kendimizi dönüştürdüğümüzde bizim yaşam enerjimiz çok yukarıya çıkıyor. Çok yukarıya çıktığı için bu yapay zekalar, transhümanizm bilmem ne vesaire bunlar, bak yine yasaklı bir sürü kelime kullandım. Instagram kızma lütfen lütfen. <laughs> Bu kadar, başka bir şey söylemeyeceğim. Ee, bunları otomatik olarak elimine ediyoruz. Çünkü ışık karanlık savaşı içindeyiz. Ben kendimi ne kadar çok seversem ve ne kadar mutlu olursam kolektifi de o kadar yükseltiyorum. Yaydığım titreşimle bunu daha detaylı açıklamaya kalktığımda yine yanlış alanlara girecekmişim gibi olduğu için bunu burada bitiriyorum. Evet, realitenizi siz yaratırsınız. Bunu kabul etmek istemeyen insan zaten yaşadığı realiteyi değiştirmek istemiyordur. Zaten en derinde varoluşundan dolayı duyduğu suçluluk ve utançtan dolayı kendini cezalandırmakla programlı olduğu içindir. Ve ne kadar siz ona yardım etmek isterseniz edin, böyle takipçilerim var, böyle danışanlarım var. Hayır diyor ve ben de bunun yine yaşayan bir örneğiyim. Bir sürü teknik taktik bilmeme rağmen uygulamıyordum. Çünkü derinlerde hala ben buna layık değilim, cezalandırılmayı hak ediyorum programları vardı. Bu biraz da zaman alan bir şey. Ama gerçekten e, şu an yaşadığım realiteye gelebilmek için titreşim seviyemi arttırmam gerekti. Buranın titreşimleriyle uyumlanmanız gerekiyor. Bunun için çok fazla işte hem içindeki, içinizdeki çocuğu ikna etmeniz gerekiyor. Sadece inanç temizliğiyle olmuyor. Hatta ana kilit nokta içinizdeki çocuğu ikna etmek. Yanında inanç temizliği, limitli inançlar temizliği deniliyor ya buna. Bir yandan da gölge kimlik entegrasyonları. Başka söylemek istediğim bir şey şimdilik yok.